Evet kıymetli arkadaşlar, bugün yeni bir videoyla karşınızdayım. Şöyle meşhur bir sözümüz vardır. Başlamak yolun yarısı derler. Peki gerçekten öyle midir? Bunun üzerine biraz konuşalım. Evet, güzel bir söz. Ama ben derim ki başlamak yolun yarısıdır ama bitirmemiş olmak da yolun yarısıdır. Çünkü sadece başlamak yetmez. Hepimiz bir şeylere başladık. Kimimiz diyete, kimimiz spora, kimimiz kitap okumaya, kimimiz proje çizmeye. Başladık ama kaçını tamamlayabildik? İşte mesele tam burada düğümleniyor. Bitirmek kolay değil arkadaşlar. Sabır istiyor, direnç istiyor, emek istiyor. Bazen canımızı sıkan şeyler oluyor. Bazen motivasyonumuzu düşüyor. Ama biliyor musunuz? Bitirebilen insan fark yaratabilen insandır. Yolda herkes yürür ama yolun sonuna varan, hedefine ulaşan insan sayısı maalesef çok azdır. O yüzden eğer bir şeye başladıysan ne olursa olsun yarım bırakma. Çünkü başladığın şeyi bitirdiğinde sadece bir işi tamamlamış olmazsın, aynı zamanda kendini de tamamlarsın. Beni dinlediğiniz için hepinize teşekkür ederim.